Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak güneş enerji yatırımlarına verdiğimiz önemin yanı sıra gençlerimizin istihdamına da büyük önem veriyoruz. Antalya Güneş Enerjisi Okulu projemiz bu önemli ihtiyacın karşılanmasında ve iklim değişikliğiyle mücadelemiz konusunda atılan büyük bir adımdır. on beş yirmi dokuz yaş arası gençlerimizin öncelikle Antalya ve çevre illerinde, daha sonra Türkiye'nin farklı bölgelerinde güneş enerji sistemleri kurulumu, bakımı ve onarımı konusunda uzman ara eleman istihdam açığının kapatılmasına katkı sağlayacaktır. Bu projeyle ihtiyaç sahibi gençlerimizin temiz enerji sektöründe etkin rol almalarını teşvik ediyor olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin burada vermiş olduğu emek çok fazla. Biz eğitim kısmını üstlendik bu süreçte. Teorik eğitimlerimizin bugün tamamlanmasıyla sınavlarımızı yapmış olduk ve iki yüze yakın öğrencimiz. Umuyorum hepiniz buradan başarı belgelerinizi alıp uygulamalı eğitimlerinize geçeceksiniz.
İşsizlik hepimizin sorunu. Bütün dünyada karşılaşılabilecek bir sorun ama ülkemizde de daha büyük bir sorun olarak önümüze çıkmakta. Bu tür yararlı projelerle sizlere katkı sunmaya çalışmaktayız.
Güneş enerjisi konusunda yetkili şirketler buraya geldi, temsilcileri ve görüşme imkanı buluyoruz. Özellikle şu an gençlerin geçim sıkıntısı çektiği bir yerde harcağı alınması günlük on euro olarak beni bu projeye itti.
Belediye güzel bir proje yaptı. En azından hem şehrimize hem ülkemize büyük bir yatırım yaptığını düşünüyorum bu proje kapsamında.
Açıkçası çok memnunuz. İlerleyen dönemlerde de yüz yüze eğitimde de eğleneceğimizi ve daha çok şey öğreneceğimizi de düşünüyorum. Bu tür bir fırsat her zaman elimize geçmiyor maalesef.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.